Hocam mağlubiyet son olarak neye bağlıyorsunuz?
Fenerbahçe.
Bugün Kayserispor iyi oynadı gerçekten. Ee, Amba, Amrabat'a da ilk defa
Kim?
Amrabat'a da ilk defa ilk on birde yer verdiniz. Uzun bir aradan sonra. Ee, onun formunu nasıl buldunuz?
Fena değil. Ben oynamıyorum. Moralimiz bozuk. Onun için çok zor. Nereden nereden buluyorlar, ne istiyorlar bu bu takımdan, ne bu şehirden çözemedim ya. Daha o kadar iyi olmadık ya, korkmasınlar, ne oldu ya? Daha var ya. Hemen mi temizleyecekler ya? Ama böyle içeriden dışarıda küfür eden oyuncuyu ben görmedim. Gerçekten görmedim. Ben oyuncuya saygı gösteriyorum. Kazanmak için her şey yapıyorsa, mücadele ediyorsa. Bazen tabii bunu da bunu yani bilmiyorum. Bazen öyle giriyor ki artık hiçbir şey bakmıyorsun. Öyle resmi küfür etmek duymadım. O Türkçe bildiğim için de yani öldüm orada yani soğuk oldum. Buz oldum. Onun için söyledim. Yani Beşiktaş daha fazla hücuma çıkmış takım, onu herkes bekliyordu ama
Canlı yayın var, canlı yayın var.
Pardon.
bizim bizim canlı can, canlı olan sayılmıyor mu ya?
Hakemler çıktığı için hocam.
Hakemler öyle sert mi geliyorlar ya?
Sertlik.
Neredeydi? Unuttum ama sonuçta açık futbol oldu. Bence hak ettiğimiz galibiyeti aldık.
Ülkemizde çok sevilen birisiniz. Ülkemizden ayrılmayı düşünüyor musunuz?
Kovuyor musunuz beni? Niye? Ne oldu? Birisi takımdan kovuyor, birisi ülkeden kovuyor.
Hayır, kovma yok. Çok sevildiğinizi anladım.
Yani sordu.
Ya ayrılmayı düşünüyor musunuz diye.
Ülkeden. Ülkeden mi diyorsun, takımdan mı diyor?
Hayır. Takımdan.
Hayır, ülke dedin sen de ondan yani.
Özür dilerim.
Aslında çok uzak değil Gürcistan yani. Hemen gidebilirim. Bu savaşı vermeye hazırım tekrar. Ama en önemlisi burada bu kulübün devam e, geleceğini ve e, bu e, tabii ki başkan, yönetim ile otururken hangi karar daha doğru ise ona da ona da e, hazırım. Resmi ikinci gol seyirci aldı. Resmi yani net. Onu kabul ederim yani. Fenerli misin, işte Kasımpaşalısın veya ben bir şey demiyorum ki yani. Buna belli. Tamam mı? Yani bu baskı altında geçeceksin. Eğer büyük hakem olsa, yani büyük oynuyorsan, yarın öbür gün Şampiyonlar Ligi'ye gitmek istiyorsan, ben de aynı hoca olarak eğer ben İstiyorsan benim takım biraz aşağı inmeyecek fazla. Ama hakkım daha iyi. O baskıyı yeneceksin yani. beş dakika kala. seksen beş dakikayı yaptım da son penaltıyı verdim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.